Marmaris'te ikinci Halk Ekmek Büfesi açıldı, Halk Market ve ikinci Halk Kafe'de yolda. Marmaris Belediyesi ilçenin ikinci Halk Ekmek Büfesi'ni Beldibi Mahallesi'nde hizmete sundu. Başkan Oktay Halk Market ve ikinci Halk Kafe'nin de kısa bir süre içinde açılacağını müjdeledi. Marmaris'in ilk Halk Ekmek Büfesi Marmaris Belediyesi tarafından yirmi iki Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde Marmaris merkezde halkın hizmetine açılmıştı. İhtiyaç doğrultusunda ilçenin ikinci Halk Ekmek Büfesi'nin açılışı da Beldibi Mahallesi'nde gerçekleştirildi. Büfenin açılışını yapan Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay, halkçı yönetim anlayışıyla dar gelirli vatandaşların yanında olmayı sürdüreceklerini kaydetti. Ekonomik kriz bu ihtiyacı doğurdu. Ülkede yaşanan ekonomik kriz nedeniyle böyle bir ihtiyaç doğduğunu dile getiren Başkan Oktay, ikinci Ekmek büfemizi Beldibi muhtarlığımızın yanında hizmete açtık. O zaman da söylemiştim. Marmaris'te gerçekten böyle bir ihtiyaç doğabileceği aklımıza gelmezdi ama maalesef özellikle son dönemde ülkemizde yaşanan ekonomik kriz ister istemez Marmaris'te de böyle bir ihtiyaç doğurdu. Bizler de halkımıza bir miktar da olsa destek sağlamak amacıyla böyle bir hizmete başladık, ifadelerini kullandı.
Evet, ilkini Marmaris Merkez'de Sağlık Meslek Yüksekokulu'nun ve Sağlık Ocağı'nın arasında olan dolmuş durakların olduğu yere açmıştık Halk Ekmek Büfesi'ni. İkincisini de Beldibi Muhtarlığımızın yanında hizmete açıyoruz bugün itibariyle. Hepimiz için hayırlı olsun. O zaman da söylemiştim, hakikaten Marmaris'te böyle bir ihtiyacın doğabileceği aklımıza gelmezdi ama maalesef özellikle son dönemdeki genel ekonomik durum ister istemez Marmaris'te de böyle bir ihtiyacı doğurdu ve bizler de halkımızın bir miktar da olsun desteğini sağlayabilmek adına burada bu hizmeti veriyoruz. Bununla birlikte buradan şunu da eklemek istiyorum. Şu an farklı anlamda bunun bir miktar daha genişletilmiş olarak, yani halk market tarzı bir hazırlığımız da söz konusu. Önümüzdeki haftalar içerisinde inşallah bir veya iki noktada Marmaris'te halk marketi de hizmete sunmayı amaçlıyoruz, hedefliyoruz. Çalışmalarımız bununla da ilgili son hızıyla devam ediyor. Bizler yönetim idare anlayışımız gereği her zaman halkımızın ihtiyaçları doğrultusunda çalışmalarımızı bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da sürdürmeye devam edeceğiz. İkinci Halk Ekmek Büfemiz tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Bunu Halk Ekmek Büfesi'ni ihtiyaç olduğu takdirde kentimizin farklı bölgelerinde de değerlendirme gündemimizde var. Bununla beraber siz de söylediğiniz halk market çalışmamız devam ediyor. İlaveten de ikinci Halk Kafe'yi Saman İskelesi'nde önümüzdeki haftalar içerisinde hizmete sunacağız. Çalışmalarımız onunla da ilgili devam etmekte. Amacımız bu tarz yerleri, özellikle halk kafelerimizi de tıpkı bu çalışmalarımız gibi çoğaltmak. Adım adım, emin adımlarla ve ayağımız yerde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Hayal satmıyoruz, gerçekleri değerlendiriyoruz. Her zaman olduğu gibi bizler eylem ve söylem bütünlüğü içerisinde ne söylenirse söylensin hiç bunları dikkate almadan tamamen iş odaklı, üretim odaklı, halk odaklı çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Afiyet olsun, iyi günler. Üç tane istiyorum ben. Evet. Çok teşekkür ederim. Hayırlı olsun. Ya o ben almayacağım. Çok teşekkür ederim. Alalım billahi. O kalsın başkanım. Teşekkür ederim.
Askıda ekmek uygulamasını da hayata geçireceğiz. Neticede vatandaşlarımız burada, onlar arzu ettikleri takdirde burada askıya çıkartıp alamayan, durumu bir miktar daha yetersiz olan kent yaşayanlarımıza da o hizmeti sunabilir.
Çok güzel yani millete hizmet çok güzel bu. Belediye başkanımız sağ olsun, teşekkür ederiz. Böyle bir hizmetten dolayı biz mutluyuz Beldibi sakinleri olarak. Ben Reşat Özdemir. Teşekkür ediyorum.
Ekmek büfesi iyi. Neden iyi? Burası biraz kalabalık ailelere hitap ediyor. Dar kesimlere. Ee, bu hizmetten için önce başkanımıza teşekkür ederiz. Böyle şeyin yapılması daha iyi. İnşallah ilerleyen yıllarda Armudhan'a ne kadar çoğalırsa vatandaş için iyi olabilir. Ben teşekkür ederim buradan başkanımıza.
Vallahi iyi buluyorum. Mükemmel. Beldibi için burada oturuyorum. Beldibi'nde oturuyorum. Tamam başkanım. Ve burada oturuyorum. Yani mükemmel bir şey yani halk için güzel bir hizmet yani Marmaris Belediyesi için. Çok güzel bir hizmet yaptı yani. Teşekkür ederiz başkanıma ve Marmaris Belediyesi'ne.
Halk ekmek büfelerimiz tabii vatana, milletimize yapılan hizmet her zaman iyidir. İnşallah devamı gelir. Daha üç, iki, ikinci şubemiz değil mi? Üçüncü, dördüncü şubemiz olur inşallah vatanımız için. Hayırlısı olsun.
Evet.